Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kanala devam ediyoruz. Hunger Games oynuyoruz ikinci bölümüyle. Evet, İsmet RG'nin texture pack'ini kullanıyorum. Hemen girelim bir yere. İnşallah Alaskan Village gelir. ASG o da çok güzel. Hemen. Hadi inşallah kazanırız. Arkadaşlar kanal 300 abone oldu. Hepinize çok teşekkür ediyorum beni desteklediğiniz için. Evet, kaç dakikası var? 2 dakikası. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Sonra devam ederiz. Devam ediyoruz arkadaşlar kaldığımız yerden. Evet, 30 saniye kaldı. Türkler var. Evet, inşallah kazanırız. Kazanmazsak kazanmazsak bile atacağım yani videoyu. Arkaya mı gitsem buraya mı? Gidiyorum. Abi vuracak şeyi alamadım ya. Ya of. Yürü yürü. Ya yürü. Hemen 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 hemen. Abi burada chestler neredeydi? Al işte videoya girdim unuttum ya. Gidelim şu tren. Ha, şurada var. Heh, taş balta çıktı. Şunları almaya yok, tamam. Hemen gidelim şöyle. Arkadaşlar ben bu texture pack'i çok beğendim. O yüzden kullanacağım yani. Abi buradan çıkılmıyor muydu ya? Şimdi herkes gelip öldürecek beni, videoda ziyan olacak ya. Hemen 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 hemen. Abi chest yok. Burası ne ya? Ha, chest chest chest. Aç. Of iron bot. Tamam, şimdi buralarda şöyle shift basalım. Abi benim aldıklarım neden gitti ki? Şu tren rayının üstüne sanki vardı, hatırlıyorum. Acaba bilgisayardaki gibi var mıdır? Abi bak işte. Yapamadım ya, kusura bakmayın. Hemen abi git çıksana. Ya çıkmıyor. Yemek ye, yemek ye, yemek ye.
Şurada var. Bakın şurada. Of çok güzel, çok güzel. Adam var mı yok? Çift bas. Süper. Şu an yani şu ana göre iyi setimiz. İnşallah başarılı oluruz. Abi şu iron pantolonu giysene ya. Ben şöyle burada bir şey var mıydı? Sanırım yukarıda vardı ama. Arkadaşlar heyecan yapıyorum, kusura bakmayın. Şuralarda var mıydı? Şuradan atlıyor muyduk? Ne yapıyorduk hatırlamıyorum ki. Yapamadım, kusura bakmayın. Hemen gidelim, hemen hemen. Git git abi ya, çok az geliştik ya. Daha vardır ya. Arkadaşlar kanala tam gaz devam edeceğiz. Kanal çok çabuk büyüyor. Neden ben de bilmiyorum. İnşallah daha çok gelişeceğiz. Kanal banlarını ve şeyi profil fotosunu yaptım ben. İnşallah beğenmişsinizdir. Bu ne ya? Abi chest yok mu burada? Vardır illa ya. Yukarıda vardır ama nasıl çıkacağım bilmiyorum. Arkadaşlar çok sıcak olduğu için camı kapatmadım. Hemen gidelim. Şurada var mı? Burada da yok, evet, çok güzel. Aa ben görmüyorum ya burayı. Bakmayın arkadaşlar. Abi burada da mı chest yok ya? Işığı açtım, çok güzel oldu ha. Var ya kesin kaybedeceğiz ya. İnşallah kazanırız ya. Ama inşallah kazanırız yani. Şey, tamam. Ya Minecraft'ta Türkçe yapayım ya ben. Gideyim Türkçe yamasını indireyim de öyle oynayalım. Hemen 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 hemen. Kaç dakika olmuş video? 12:46. Daha 5 dakika olmuş galiba. Evet. Ya şundan şöyle bir tanesini kırsana. Şunu şöyle atlayabiliyor musun? Nice jump dedi.
Abi şurada ya abi chest bulamıyoruz yemin ederim ya. Abi video çekmiyordum. Bundan önce şey yaptım. Gittim Alaskan Village map'inde birinci oldum. Diamond kılıç falan yaptım. Ama yani bildiğiniz yani %70 bütün chestleri ben almıştım. Chest. Hadi bismillah. Of yes. Çok iyi. Çok iyi. Al kaç al kaç al kaç. Shift bas. Pardon. Evet, Iron set olacağız ama bize bir en azından Iron bir kılıç lazım. Onu da kendimiz yapıyoruz zaten biliyorsunuz. Ben bunu giyiyorum, giymiyor ya. Ha bir tane fazladan varmış. Hemen. Abi chest verin bana. Oha ta nerede var? Neyse şöyle gidelim ama şuraya çıksak mı ya? Bence direkt şöyle çıkalım. Oraya çıkmak çünkü sorun. Bence orayı almışlardır çünkü orada iyi şeyler çıkıyor. Kaç dakika kaldı baksak mı bir ya? Ya kırsana. Aç işte şöyle ya. Aferin. O diamond kılıç yaparız ama stick yok. Ama ben şu taş kılıcı alayım. Fenesi de alayım. Yay çıkmadı yay. Evet kılıç nerede? Kılıç. Kılıç kaybolmuş. Abi ne oluyor buna ya? Hemen gidelim şöyle. Adam var evet. Hiç kardeşim kusura bakma. Ay, ne kusura bakması. Kolay gelsin canım kardeşim. Evet sen öyle git. Al işte stick yok. Al işte. Uf, bari diamond kılıcımız olsaydı ya. Üf, belki buluruz. Belki. Arkadaşlar eğer tekstür peki beğenmediyseniz bunu belirtin. Değiştiririm. Hadi bismillah inşallah stick çıkar. Abi ne oldu? Tamam deathmatch'e kaç dakika var daha? Oo bir dakika kalmış. Abi stick bulamazsak yandık. Yani bildiğin. En azından bunu alalım o zaman. Ne yapacağız iron? Iron baltayla aynen. Şuradan basamıyor muyuz? Evet geçmiş olsun.
Bak kaç kişi kalmış? Oğlum dur dur. Ya dur, ne oluyor? Arkadaşlar kusura bakmayın dediğim gibi. Bu seferlik olmadı. Diyeceklerim bu kadar. Şöyle olsun. Ya Türk skin'i mi? Ha, bak bu. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.